Kimse görmedi ama şöyle bir şey vardı. Çocukluktan beri en büyük idealimiz, bir tane amcam da şehit pilottur benim. Türk milli uçağını yapmak yani.
Allah rahmet
Bu bizim sevdamız. Kimse bu sevdanın önüne geçemeyecek. Eğer biz bunu yapmazsak bu fıkara millete o zaman ihanet etmiş oluruz.
Peki.
Hiçbir siyasi görüşle bunu kabul edemez. Bu bakımdan Yüce Meclis'in bugün S-400 konusunda Amerika'nın bize karşı ambargosunu dik duruşunu ben Yüce Meclisi, Gazi Meclisi kutluyorum ama HDP'yi de kınıyorum. Kıbrıs Harekatı Sayın Erbakan'ın, Sayın Ecevit'in ve Demirel'in tarihi bir başarısıdır.
Peki.
Demek ki burada Akdeniz'de de Ege'de de Yunanlı bizi dinliyorsa komşumuz baksın nereden gömü buldu bilmiyoruz ama o paralar denize gidecek abicim. Ufak ufak adımları koymuşlardır. Yani şimdi Yunanistan'ın bizde kullandığı M48 tankı 74 harekatından sonra bir şekilde komple sökülmüş ve tankın o zaman itibariyle %80'ini yapabileceğimiz ortaya çıkmıştır. Bugün Türkiye milli tankında ufak sorunları var. Bunu da çözeceğiz inşallah. Ancak benim söylediğim şey şu. Görev yaptığım 3 büyük komutanım. Rahmetli Doğan Güreş, Karadayı ve Kıvrıkoğlu Paşam. Mete Bey'in söylediği Türkiye'nin genelkurmay konseptini değiştirmiştir.
Allah rahmet eylesin hepsine de.
Yani hem terörle mücadele, yani tehdit nerede? Tehdidin olduğu yerde düşmanın caydırılması ve imha edilmesi. Ve Türkiye kendi silahlanmasını bir şekilde Cebeli Tarık'tan Hint Okyanusu'na bir şekilde genişletmiştir. Bu fevkalade önemli bir. Yani Türkiye'nin tanker uçaklarını alması, AVAX tayyarelerini alması, havada yakıt ikmal sistemi yapan pilotların çok önemlidir bu Türk pilotları. Ta Alaska'ya gidip havada yakıt ikmaliyle Amerikan pilotlarıyla Alaska'da askeri tatbikat yapması Türk Hava Kuvvetleri'nin geldiği noktayı göstermektedir. Bu bakımdan Türk milletinin gönlü ferah olsun, bu bir. İkinci husus şu. Şimdi Sayın Büyükelçin ifade ettiği SHE Anlaşması ve ikili anlaşmalarda vazife icabı biz de Genelkurmay Başkanlığı Anlaşmalar Subayı olarak görev yaptık. Elbette Amerika daima veren taraf olduğu için kazanmak ister. Bu normal. Ancak bu tehdit analizinin içerisinde asıl olan bir silah platformudur. Demin gösterdiğimiz, yani şu uçağın yapılmasında üç temel hadise var.
Evet.
Bir tanesi gövdesidir. Ondan sonra ve bunun tasarımı. İkincisi motoru. Üçüncüsü yazılımı ve silah sistemleridir. Mete Bey söyledi. İstediğin kadar en Cadillac uçağın olsun. Mühimmatın 6. gün bittikten sonra karanfil atamazsın. Bu bakımdan makine kimya endüstrisinin, Havelsan, Aselsan bunlar hepsi birbirini tamamlayan kümelerdir.
Roketsan'ın.
Ama bunlar 1974'te yoktu. Peki burada Türk mühendislerinin Bu gözü öpülesi üstün zekalı çocuklarımızdan sadece 25 bin tane Aselsan'da çalışıyor bunlar. Bir TAİ bugün bakın geçen sene itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımız Gökbey helikopterini bir şekilde sarayda bunu şey yaptı, tanıttı ve ağladım ben. Neden? Kimse görmedi ama şöyle bir şey vardı. Çocukluktan beri en büyük idealimiz, bir tane amcam da şehit pilottur benim. Türk milli uçağını yapmak yani.
Allah rahmet
Bu bizim sevdamız. Kimse bu sevdanın önüne geçemeyecek. Sonra bana eleştiri getiriyorlar. Bu hoca nasıl bir şey? Koca kafalı diyor bunlara diye. Türk'ün yaratıcı gücünü düşünemiyorlar. Şimdi Vecihi Hürkuş bir kahraman pilot. Hem Rusya'da esir düşmüş hem ilk defa Türk Hava Kuvvetleri'nde uçak düşürmüş bir Türk pilotu. Uçağı yapmış ve bize bir mesaj bırakmış. Ancak bazı nedenlerle, siyasal nedenlerle ne yapacaksın siz uçağı? Bize 2 dolardan jet uçakları verildi. Şeyleri topluyor. Tayyare kalkıyor. Kalktıktan sonra biriyle geri bir tona atıyor. Bir de ebiye takıyor. Uuu diyor. Bakın gördünüz mü? Bütün dünya işini mahvettik diyor. Fakat uçakların ömrü bitti. F-16'lar geldi ve komutan o zaman emir verdi. Oğlum dedi, bunları dedi Pakistan'a verelim. Kardeş devlet, o da kullanıyor aynı uçağı. Amerika yok dedi, veremezsin dedi. Neden? End user anlaşmasına göre veremiyoruz. Çünkü uçakta atom bombası yazılım var. Hindistan atar diye verdirtmediler. Ne yapacağız komutanım? Oğlum dedi, bunları bütün üniversitelerin önüne koyacağız ki Türk çocukları da uçak yapılabileceğini görsün. Ama burada bir husus var. Bir insansız hava aracını yapıyoruz. Bu çok büyük bir başarı. İşte az önce konuştuk, İsrail'den alındığında bunlar. Burada da rahmetli Erbakan bizi göndermişti, komutanlarımızla yaptık. Ama bazı şeyleri vermedi, yedek parçayı da vermedi. Bugün bunu yapabiliriz. Fakat bu orta mesafede yapabileceği görev bellidir. Bir uçak günde 3 sorti, 4 sorti çekebilir.
Evet.
7 ton bombadan 35 bin ton bomba taşır.
Evet.
Ama bunda o yetenek yoktur, o sürat de yoktur.
Tabii.
Ve biz Ege'de, Akdeniz'de savaş uçaklarıyla muharebeye gireceğiz. Bu bakımdan milli muharebe uçağımız fevkalade önemlidir. Ya Yunanistan'da da var kardeşim aynı silahlar. Niye ona yapıyorsun da bana yapıyorsun? Demek ki hasmane bir tutum var burada. Beni şey yapıyor, köşeye sıkıştırmak istiyor. Peki yaptırım kararı ülkenin egemenlik haklarına aleni bir saldırıdır diyor. Deminden beri bahsediyoruz. Egemen bir milletten bahsediyoruz. Biz şey değiliz ki, Mogotu kabilesi değiliz yani. Üçüncü husus, Savunma Sanayi Başkanı Demir'e tam sahip çıkacağız ama asıl karar şu. Savunma sanayinin her bakımdan bağımsız olması için 2 kat daha fazla çalışacağız. Devletin Cumhurbaşkanı bunu söylüyorsa yapıla dedi, tamam yapılacak mı? Peki bu füze sistemleri almak için şartlarımızın hiçbirini karşılamayan Amerika ihtiyacımızın başka yerden karşılamadığımız için yaptırım silahını çekmiştir diyor. Şimdi bu yaptırım,
Bir de soruyor Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu nasıl müttefiklik diye soruyor.
şimdi haklı Cumhurbaşkanı ve milletin sesini dile getiriyor. Ha şimdi bundan sonraki durum ne olacak? Bir defa Anlatıldı Türkiye'nin geldiği yer nerede? Yaptığımız da var, yapamadığımız var. Ama şu bir husus. Bakalım o az önce söylediğim Gökbey helikopteri yapıldıktan sonra bir sene sonra Türk mühendisi çalıştı. 1400'lük motor yaptı. Şimdi 780-800'e F-84 kalkıyordu beygir gücüne. Biz 1400'lük motor yaptık. Bu çok önemli bir şey ve çift olduğu zaman helikopterde 2800 beygir helikopter yapıyorsunuz. Yani bu şu demek, Sikorsky'nin yapacağı işi yapacak. Ama bu şu husus var. Bu en yüksek teknolojinin kullandığı helikopter motorlarından bir tanesi. Helikopter motoruyla büyük jet motor arasında çok küçük bir nüans farkı vardır. Ve yine Sayın İsmail Bey şunu da açıklamıştır. Milli Hürjet, yani orta eğitim uçağımızın da motoru yerli yapılacak diyor. Demek ki Türkiye'nin başka bir seçeneği yok. Bir, Milli Muharebe uçağında, milli eğitim uçağının da motorları Türk olacak. Burada kim kaybediyor? Amerika Birleşik Devletleri. Ben buradan söylüyorum zaten. Türkiye gibi 15 milyar 20 milyar dolarlık bir savunma bütçesi olan NATO'nun ikinci, üçüncü ordusuna sahip bir pazarı kaybetmek mi? Onunla ortak silah yapmak mı? Ve bakın şu da var bir şey. Türkiye, İngiltere'de dahil bizde işbirliği yapar. Almanya 6. jenerasyon uçağa geçiyor. Şöyle bir husus var. Mete Bey'in dediği şey, tayyareye bakacak olursak F-35'te ciddi yazılım sıkıntıları var. Yani Amerika lojistik olarak bu uçakta 5000 uçak yapılacak. Kolay değil yani. Burada ondan habersiz bu uçağı kaldıramama gibi bazı stratejik şeyler de var. Türkiye bu riski de giriyor.
Kodu 10'da diyor yani.
Kodonlu.
Ha şimdi o kadar tam da değilse bile yani senin dışındaki bir düşmana ateş ettirtmeyecek sana.
Nasıl tam?
Sebebi de şu. Az önce Sayın Büyükelçimiz dedi ki Arjantin Savaşı. Arjantin Savaşı bu söylediğim yazılımın en önemli noktası. Neden? Arjantin uçakları süper etendantırı. Burada İngiliz donanması var. Buradan vurdular bunları. Bu füzeyle, Exocet füzesiyle.
Exos füzeleri.
Fakat çok kısa sürede İngiltere ile Fransa'nın arası bozuk olmasına rağmen Sayın Margaret Thatcher o zaman Fransa Cumhurbaşkanı arıyor ve yazılımlar verildi. Pilot kalktı, vurdu. Suya düştü füze. Çünkü atamadı, vuramadı ve Arjantin geri adım atmak zorunda kaldı. Şimdi demek ki burada Havelsan, Aselsan, TAİ, Roketsan ve diğer bir şey daha var. Sadece kamu sektörü değil. Sadece bu motoru yapmakta 700 tane pırlanta gibi talebemiz çalışıyor. Helikopter motorunda. Dünya üzerinde ben havacı olarak tanımıyorum. Bir sene sonra kalkıp bir helikoptere jet motoru yapabilecek bir tane millet yok. O zaman The Crazy Turks dedikleri var ya, çılgın Türk. Kardeş bizden oynamayacaksın yani. Ayran nerede kalktı mı nerede biter bilmezsin. Şimdi o bakımdan burada bir var. Her zaman saygı duyduğumuz Büyükelçinin kilit şeyi de söylemi, diplomasi her şeyin anahtarıdır.